Merhaba arkadaşlar, İlk Gol kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökhan. Öncelikli olarak bugün Türkiye-Rusya milli maçını yorumlayacağımızı belirtelim. iki bin yirmi yılında millilerimizin aldığı ilk galibiyet, kendilerini kutluyoruz. Rusya ismini aldıktan sonra ilk kez mağlup etmeyi başardık Rusya'yı. Şimdi maçın önemli anlarına geçebiliriz. İlk on beş dakikalık dilimde Rusya'nın daha etkili olduğunu görebiliriz. Daha çok kalemize atak yapan, topla oynayan, bizim sahamızda top yapan, baskı kuran bir milli takım vardı Rusya'nın. yedinci dakikada Cheryshev'in ceza sahamız içinde bulduğu net bir fırsatı değerlendiremediğini belirtebiliriz. Sağ kanattan gelişen Rusya atağında Zabolotny'nin kafa vuruşunda az farkla dışarı çıktığını söyleyebiliriz. Hemen, e, bu Zabolotny'nin kafa vuruşundan sonra yine sağ kanattan gelişen Rusya atağında Kuziyev'in çalımlarla çizgiye indiğini ve buradan ortaya çıkardığı topta Denis Cheryshev'in topu filelerle buluşturduğunu sözlerimize ekleyelim. Rusya bu golle bir sıfır öne geçti. Daha sonra maçın on beş dakikalık bölümünden sonra yavaş yavaş ortaya gelen bir maç. bir sıfır Rusya üstünlüğü. Millilerimiz de topla oynamaya başladı. Atak yapmaya başladı. Caner'in ortasında Merih içeri doğru çevirdi topu. Ama gol gelmedi maalesef. Cenk Tosun tamamlayamadı arkada. Zeki güzel çalımlarla içeri girdi. Ortaya çevirdiği topta yine müdahalede bulunamadık. yirmi üçüncü dakikaya geldiğimizde maçın kaderinin değiştiğini söyleyebiliriz. yirmi üçüncü dakikada Rusya savunmasından bir hata geldi. Savunmada geriye doğru atılan bir topta Cenk Tosun aniden patlama şeklinde bir hareketlenmesi oldu. Patlama gücünü gösterdi. Araya girdi. Daha sonra Semenov'un kendisine yaptığı faul kırmızı kartla sonuçlandı. Çünkü son adamdı Semenov orada. Bu dakikadan itibaren millilerimiz daha çok oyuna hakim olmaya başladı. Hani yirmi üçüncü dakikadan itibaren oyunun hakimi milli takımımızdı. Onu söyleyebiliriz. Fazla uzun sürmedi zaten. üç dakika sonra Kenan'ın golü geldi. Kullanılan bir taç da Caner'in kullandığı bir taç. Tekrar Caner'e geldi. Caner'in o klasikleşen ortalarından biri ön direğe gerçekten çok güzel bir top attı. Hani söylediğim gibi daha önce de Caner orta değil pas atıyor. Gerçekten çok etkili. Caner'in kariyerine baktığımız zaman en etkili yaptığı iş bu.
Ortaları gerçekten pas gibi, çok etkili. Kenan da ön direkte çok güzel bir kafa vuruşuyla milli takımımıza eşitliği getirdi. Bu golden sonra da baskımız devam etti. Millilerimizin baskısı biraz daha arttı. otuz ikinci dakikada karambol yaşandı. Karambolden golü bulamadık. Rus milli takımı kapattı. Vurduk, onlardan döndü. Atağın devamında uzaklaştıramadıkları topta bu sefer Cengiz'in sağ kanattan çok güzel bir plaseyle uzak köşeye direğin tam dibine vurduğu top filelerle buluştu. Gerçekten savunmanın ve kalecinin yapabileceği çok fazla bir şey yok. Çünkü Cengiz gibi şut ağırlıklı oynayan oyuncular bunları o kadar güzel yapabiliyorlar ki bunları top ayağına oturduğu zaman engelleyebilecek defans ya da kaleci çok olamıyor. Cengiz gerçekten çok güzel bir golle millilerimizi iki bir öne geçirdi. Daha sonra ilk yarının bu şekilde bittiğini, ikinci yarıya da Rusya'nın yine etkili başladığını söyleyebiliriz. on kişi kalmasına rağmen Rus milli takımı ikinci yarıya özellikle iki buçuk üç dakikalık bölümde çok hızlı başladı. Baskı yaptılar. Bizim sahamıza yıkmaya çalış-, çalıştılar oyunu. on kişi olduklarını hissettirmemeye çalıştılar. Ki zaman zaman da hissettirmediler bunu. Özellikle ikinci yarı özelinde söylüyorum. İlk yarıda kırmızı karttan sonra tamamıyla millilerimizin hakimiyetinde olan bir oyun vardı. Ancak ikinci yarıda Rus milli takımı da artık fizik güçlerinin iyi olmasından kaynaklı hissettirmemeye çalıştılar çok fazla on kişi olduklarını. ellinci dakikada Cengiz'den pası alan Ozan Tufan içeri girdi ve Kuziyev'in kayarak arkadan geldiğinde kendisine de bir müdahalesi oldu. Benim gördüğüm önce topa dokundu ama Ozan'a da dokundu. Daha doğrusu Ozan'ın ayaklarını yerden kesti. Burada bir penaltı kararı geldi. İşte maçın e, tamamıyla kaderinin değişebileceği bir andı. Çünkü bu penaltı olmadan hemen önce Rus milli takımı ikinci yarının başlangıcında bir atak yapmıştı ve Mert'le karşı karşıya kaldılar. Çapraz pozisyonda Mert Günok çok güzel bir kurtarış yaptı gerçekten. Ve takıma, Rus milli takımına beraberlik şansını tanımadı.
Bundan üç dakika sonra da bu penaltı oldu. Rus milli takımı bu sefer iki iki yakalayacakken üç bir geriye düşme tehlikesiyle karşı karşıya kaldılar. Ve Cenk Tosun'un hani klasikleşen e, ters köşe penaltıları vardır. Cenk Tosun zaman içerisinde e, çok etkili penaltı kullanmaya başladı. Beşiktaş'tan da hatırlayabiliriz. Gerçekten güzel penaltı vuruşları kullanıyordu. Temiz bir penaltı vuruşu var, onu söyleyelim. Kaleciyi ters köşeye yatırdı. Skor üç bir oldu. Evet, güzel bir şekilde ikinci yarıya da başlamış olduk böylelikle. Ta ki elli yedinci dakikaya kadar. elli yedinci dakikada Karavayev'in çizgiye inip ceza sahamızın içine girip çizgiye indiğinde ortaya doğru çevirdiği topta Kuziyev'in önünde kaldı. Yani daha doğrusu Kuziyev'e attı. Kuziyev kontrol etti. Kaleci ve üç dört defans oyuncumuzun olmasına rağmen kalenin önünde Kuziyev'in vuruşunu engelleyemedik. Top filelerimizle buluştu maalesef. Skor üç iki oldu. İşte buradan sonra da oyun şekli tamamen değişti. Biz daha çok on bire on üstün olmamıza rağmen biz daha çok kontratak kovalamaya çalıştık. Sağımızda bekleyip açık vermek istemedik. Özellikle Kenan'la, Cengiz'le kontratak kovalamaya çalıştık. Ki zaten Cengiz altmış üç ya da altmış dördüncü dakikada oyundan çıktı. Deniz Türüç girdi onun yerine. Çünkü Cengiz'in de bir sarı kartı vardı. Ve artık yavaş yavaş oyundan düşmüştü Cengiz de. Ancak Kenan'ın özellikle bu kontrataklarda çok etkili olduğunu söyleyebiliriz. Yani topu aldığı zaman mesela bir kişiyi geçip de hızlanması hem takımımızı hareketlendiriyor, öne çıkarıyor, hem de tehlikeli bir atak olabiliyor. O yüzden Kenan'ı daha çok kullanmaya çalıştık ama Deniz Türüç de oyuna girdikten sonra Cengiz Ünder'in yerine gerçekten verdiği katkıyı takdir etmek gerekiyor. Çok güzel mücadele etti, çok güzel katkı verdi. İkili mücadelelerde yıkılmadı, ayakta kaldı. Savaşta gerçekten ayakta kalmak için direndi. Omuz omuza mücadelelerde çalımını attı, ortasını yaptı, şutunu attı, topu tuttu. Cenk Tosun da aynı şekilde çok iyi top saklayabilen, sırtı dönük oynayabilen bir oyuncu. O yüzden milli takımımıza gerçekten büyük katkısı oluyor. Öne geçtiğimiz maçlarda özellikle Cenk Tosun'un topu ayağında tutup saklayabilmesi büyük bir meziyet. Daha sonra gelen oyunculara o topları servis edebilmesi.
Servisi yaptıktan sonra tekrar ceza sahasına koşu yapması. Hani sadece ceza sahasının içindeki oynayan oyuncu değil Cenk Tosun. O yüzden büyük katkı sağladı takımımıza bugün Cenk Tosun da. yetmiş sekizinci dakikada e, kontratak yakaladık ve Cenk Tosun'un vurduğu şut yine dışarı çıktı. Çok sert bir şut vurdu çaprazdan gerçekten. Cenk Tosun topu dışarı attı. Burada maç üç iki idi. Hani dördüncü golü bulsak tamamıyla maçı koparabilirdik. Deniz Türüç'ün pozisyonu vardı yine. Onun da ceza sahasının hemen dışından sol ayağını alıp vurduğu şutta, çok sert vurduğu şutta o da out'a çıkmıştı. Özellikle yetmişinci dakikadan sonra, yetmiş yetmiş ikinci dakikalardan sonra Rus milli takımının hani sanki on bir kişi Rus, Ruslar on kişi biz oynuyormuşçasına oynaması, bize baskı kurması, bizim de geride beklemeyi biraz abartmamız diyebiliriz aslında. Çok fazla geri çekildik çünkü. Kendi sahamızda çok kaldık. Rus milli takımı daha çok atak buldu. Özellikle Miranchuk'un oyuna girmesinden sonra Alexey Miranchuk zaten oynuyordu. Anton Miranchuk da girdi. İki Miranchuk'un da oyunda olması Rusları daha da hareketlendirdi. Evet, hareketlendirdi. Pozisyon da yakaladı Rusya. Ancak savunmamızı ve kalecimiz Mert'i geçmeyi başaramadılar. Güzel bir maç olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Rusya'nın kırmızı kart gördükten sonra o yirmi üçüncü dakikayla hani altmışıncı dakika arasına kadar olan bölümde yani yaklaşık o otuz üç, işte gene uzatmalarını sayarsak otuz beş dakikalık bir bölüm. O otuz beş dakikalık bir bölümde milli takımımızın çok çok iyi oynadığını söyleyebiliriz. Zaten skoru burada aldık. Yani otuz otuz beş dakika oynayıp skoru aldıktan sonra oyunu daha çok tutmak istedik. Pozisyon verdik. Evet, ama bunu da başardık. Oyunu da tuttuk. Maçı kazandık. Millilerimizi kutluyoruz. Tebrik ediyoruz. Merih'e bir parantez açmak istiyorum. Merih Demiral'ın milli takımımızda inanılmaz iyi bir performansı var. Juventus'ta da çok iyi oynuyor ama milli takımda çok daha yüreğini ortaya koyarak oynadığı için Merih'in katkısını çok beğeniyorum. Gerçekten. Milli takımda yani en iyi oynadığını düşündüğüm oyuncu Merih diyebilirim. Yani bu Şenol Güneş'in milli takımın başına geçtikten sonraki bölümde özellikle yani Merih Demiral'ın milli takıma seçilmeye başlamasından sonra, Merih kadroya girdikten sonra bence o zamandan şimdiye kadar milli takımda en iyi katkı veren oyuncu. Çağlar'ın sakatlığı var maalesef. Onun yerine bugün Kaan Ayhan'la başladık. Zeki'yi çok beğendiğimi söyleyebilirim. Bileği döndü maçta. Şanssız, talihsiz bir pozisyon yaşadı maalesef. Oyundan çıktı, devam edemedi. Onun yerine Ozan Kabak, evet Ozan Kabak oyuna girdi. Kaan Ayhan sağ bek pozisyonuna geçti. Ozan Kabak ve Merih Demiral stoper ikilisini oluşturdular. Kaan'ın da birçok mevkide oynayabilmesi gerçekten büyük avantaj. O yüzden yani Kaan için de büyük avantaj, bizim için de büyük avantaj. Böyle bir oyuncumuz olduğu için rahatlıkla yani ister stoper alabiliyoruz oyuna, ister sağ bek alabiliriz oyuna. Güzel bir mücadele oldu gerçekten. Kenan'ı yine çok beğendiğimi söylemek istiyorum. Çok etkili oldu Kenan'da. Hakan Çalhanoğlu zaman zaman etkili oldu. Oyunun içinde kopuk oynadı genelde. Okay'ın e, maçın içinde yükselen bir performansı vardı Okay Yokuşlu'nun, onu söyleyebilirim. Maç dakikaları ilerledikçe Okay'ın da performansı artmaya başladı. Evet, millilerimizde hani tek tek değerlendirebileceğimiz kim var diye düşündüğümüzde kalecimiz Mert Günok'u tebrik etmek istiyorum. Te- tebrik etmemiz de lazım zaten. Mert çok iyi bir maç çıkardı yine. Evet, iki gol yedi olabilir. Ama yine de çok iyi bir maç çıkarmasına engel değil iki gol yemiş olması. Savunmamızda gene Caner'in bugün performansını iyi bulduğumu söyleyebilirim. Etkili oynadı Caner. Özellikle hücum anlamında tabii ki Caner etkili oynadı. Sürekli ataklığın içindeydi. Denedi. Pozisyon bulmaya yardımcı oldu. Orta açtı. İyi paslar verdi. Etkili kullandı diyebiliriz yani sol kanadı. Kenan'la birlikte. Daha sonra Cenk Tosun'un oyundan çıkması, Kenan'ın forvet pozisyonuna geçmesi. Yusuf Yazıcı girdi son dakikalarda oyuna. Yine Yusuf Yazıcı'nın yakaladığı bir pozisyon vardı. Rus oyuncuyu adını hatırlayamıyorum şu anda. Çalımlayıp ceza sahasının dışından vurduğu topta kaleci Guilherme topu kontrol etmişti. Çok etkili bir vuruş yapamadı Yusuf maalesef o pozisyonda. Kendini gösterdiğini söyleyebiliriz. O açıdan Yusuf'un hani altı yedi dakika zannediyorum. Son altı yedi dakikada girdi oyuna Yusuf da.
Ozan Tufan'ın performansının maç içinde e, biraz düştüğünü zannederim, yorum, yorgunluktan dolayı öyle olduğunu düşünüyorum. Hani o yüzden düştü diye söyleyebilirim. Ozan'ın çıkmakta biraz geç kaldığını düşünüyorum. Biraz daha erken çıkabilirdi Ozan Tufan. Çünkü gerçekten oyunu kontrolünü çok kaybetmiştik. Yani on kişilik Rusya'ya çok kaybetmiştik. Son dakikalarda daha çok kapanan takım bizdik. Kontratak kovaladık. Deniz Türüç'ün gene son dakikalarda çok güzel bir pozisyonu vardı. Topu aldı. Kendi yarı sahasından altmış metre yetmiş metre topu sürükledi. Hatta bir oyuncuyla birlikte sürükledi topu. Yani oyuncu onu çekiyor, o gidiyor. Oyuncu çekiyor. Deniz yıkılmıyor, gidiyor. Gerçekten çok etkili oldu Deniz Türüç'te. Yani Cengiz çıktı, Deniz girdi. Hiç birbirini aratmadılar. Bugün oyuna giren de çıkan da birbirini aratmadı. Onu söyleyebilirim. Bu galibiyet bizim için çok önemliydi. Çarşamba günü Macaristan'la oynayacağız. Umarım Macaristan maçında da güzel bir galibiyet alarak puanımızı yükseltiriz grupta. Bizim için önemli maçlar. Evet, bugünlük Türkiye-Rusya milli maçını yorumladık. Kadıköy'de oynanan, oynanan maçta üç ikilik üstünlüğümüzle sona erdi maç. iki bin yirmi yılında aldığımız ilk galibiyet oldu bu. Yani bu on bir aylık dönemde ilk galibiyetimizi almış olmamız, yani Kasım'da almamış, almış olmamız ilk galibiyetimizi biraz üzücü millilerimiz adına. Evet, maçla ilgili değerlendirmemizi yaptık. Şu anda Rusya liderdi. Lider Rusya'yı devirdik. Onu da söyleyelim. Şenol Güneş'in oyuna hamlelerinde değişiklik yapma konusunda birazcık geç kaldığını söyleyebiliriz. Cengiz'i evet zamanında değiştirdi. Ama Ozan Tufan'da söylediğim gibi biraz geç kaldı. Çünkü Ozan'ın performansı düşmüştü. Ama Şenol Güneş'in de bu maçta güzel bir maç çıkardığını düşünüyorum. İyi oynadık. Oyunun en azından yarı bölümünde iyi oynadık. Topa sahip olma konusunda da eşit miktarda Rusya ile topa sahip olduk. Aslında daha çok bizim sahip olmamız gerekiyordu. Ama olsun diyelim. Millilerimiz kazandı.
Biz de bu akşam millilerimizi tebrik ederek yayınımıza son vermeden önce siz de kendi fikirlerinizi, yorumlarınızı bizlere ulaştırırsanız, aşağıda yorumlarda belirtirseniz çok memnun kalırız. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Bizi izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.